Antalya'nın turistik olan ünlü ilçelerinden biri olan Kaleiçi önceki gece karıştı. İddialara göre aynı gece kulübünde çıkan iki kız henüz bilinmeyen bir nedenle sözlü olarak tartışmaya başladı. Ancak kızlar aralarındaki sorunu sözlü olarak halledemeyince bu sefer kavgaya başvurdu. Kızlar tekme tokat birbirine girerken durumu gören vatandaşlar polise bildirdi. Kavgayı polis ekipleri ayırmakta güçlük çekerken kavgayı izleyen erkekler "kafasına vur, kafasına vur" diyerek tezahüratta bulundu. Tepki çeken o anlar bir vatandaşın cep telefonu kamerası ile kayda alındı. Bir süre sonra ayrılan kızların evlerine gittiği öğrenildi.
Arkamdan bardak çıkar. Bak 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 bak. Bak bak. Kafasına vur. Kafasına vur. Çala gidelim ya, ayırayım lan ben. Bak bak saçına bak. Bardak değil misin? Bak taksi. Arkamdan bardak çıkar. Bak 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 bak. Bak bak. Kafasına vur. Kafasına vur. Çala gidelim ya, ayırayım lan ben. Bak bak saçına bak. Bardak değil misin? Bak taksi. Arkamdan bardak çıkar. Bak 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 bak. Bak bak. Kafasına vur. Kafasına vur. Çala gidelim ya, ayırayım lan ben. Bak bak saçına bak.